Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için 21-31 Mayıs arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler çıkar. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili Başaklar. Ayrıca hemen elime enerjilerine %100 güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarımı aldım. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle siz sevgili Başaklar için karıştırarak 3 tane kart çekiyorum ve her zaman olduğu gibi bu kartları meleklerden size olan mesajları fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili Başaklar niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar istiyorum, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum ve hemen falınıza geçiyorum. Şimdi sevgili Başaklar, bir sıkıntı görünmüyor. Yani olan şey aslında hali hazırda var olan bir problem var gibi hayatınızda. Bu problem bu sürece de maalesef ki sirayet ediyor. Yani neyse canınızı sıkan, sizi huzursuz eden bu problem maddi olabilir, manevi olabilir elbette. Şimdi ben genel bir fal baktığım için ve genel olarak yorumlamak zorunda olduğum için ve kendimce örneklendirmek zorunda olduğum için genelliyorum ama siz lütfen hayatınıza göre bu söylediklerimi uyarlayın. Bu var olan probleminiz maalesef ki yani Mayıs sonuna kadar devam edecek gibi görünüyor ama çok da böyle artık ya içinizde aşmışsınız bazı şeyleri, ya alışmışsınız, ya artık hani bu son demlerini yaşıyorsunuz bu sıkıntının. Çok da büyük bir durumdan zaten bahsetmiyoruz. Yani hayatınızı etkileyecek bir durumdan bahsetmiyoruz. Çünkü neden? Aynı zamanda da sosyalleşeceğiniz, bol bol hatta sosyalleşeceğiniz bir süreç gibi görünüyor. Siz sevgili Başaklar için eşle dostla bir araya gelme, daha iyi zaman geçirme, hatta o görüşemediğiniz, belki uzun zamandır bir araya gelmek için planlar yaptınız ama gelemediğiniz eski arkadaşlarla buluşma, böyle durumlarda söz konusu olabilir diyor bize burada fincan. Her zamankinden daha da bir sosyal olacağınız bir süreç olacak gibi görünüyor.
İyi de gelecek mi size? Gelecek. Özellikle bakın biriyle, özlediğiniz biriyle, belki de dediğim gibi hani uzun zamandır bu görüşemediğiniz biri olabilir. Yani şartlardan dolayı görüşemediğiniz biri olabilir. Bir küslük, bir dargınlık yaşamış olabilirsiniz. Eski sevgili, eski flört gibi bir durum olabilir. Böyle bir araya gelme ve bir özlem giderme durumu da bu süreçte olacak gibi duruyor efendim. Yalnız olanlar, hayatında kimse olmayanlar için de şunu söylemek isterim ki birinin kalbine bir imza atıyorsunuz. Yani bu çok güzel bir şey. Hayatınızda kimse yoksa, yani belki de varsa da bilemiyorum. Yani sonuçta karşı tarafı etkileyeceğiniz kesin ama sizin kalbinizde biri var mı yok mu? Hani karşı taraf buna ne kadar dikkat eder onu şimdi bilemiyorum açıkçası. Ama kesinlikle birinin kalbine böyle bir imza atacağınız bir süreç olacak gibi duruyor. İnşallah yalnızsanız, kalbinizde kimse yoksa da belki de yeni bir aşkın doğuşu olur sizler için diyorum. Böyle bir durum var. Bu süreçte gözünüz kulağınız biraz açık olsun efendim. Etrafınıza şöyle bir alıcı gözle bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunların yanı sıra iki tane yol var önünüzde ama bu seyahat yolundan bahsetmiyorum. Bir durumla alakalı bir karar verme aşamasındasınız sanki. Yani bir şeyi yapmak ya da yapmamak, bir yere gitmek ya da gitmemek, birini aramak ya da aramamak. Şimdi iki yol var, iki farklı seçenek var. Zorlandığınız bir durum bu. Kararsız kaldığınız için zorlandığınız bir durum aynı zamanda ama şunu söylemek istiyorum ki hangi kararı verirseniz verin. Ben şimdi kendimce dediğim gibi örneklendiriyorum. Belki birini aramak ya da aramamak üzerinden gideceğim. Yani arama kararı da verirseniz sizin için hayırlı olacak. Aramama kararı da. Yani vereceğiniz karar doğru karar olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum sevgili Başaklar. Bu ikilemde kaldığınız konuyla alakalı vereceğiniz karar kesinlikle sizler için doğru bir karar olacak gibi duruyor. Bunun yanı sıra ufak tefek bir hediyeniz olabilir. Bir arkadaşınızdan, varsa bir partnerinizden sizin böyle yüzünüzü güldürecek, sizi böyle tatlı, size tatlı bir heyecan yaratacak bir hediyeden bahsediyorum. Çok büyük, hani pahada ağır bir şeyden bahsetmiyorum ama dediğim gibi varsa hayatınızda biri, belki partner ya da bir arkadaş, bir dost, belki ailenizden biri böyle sizin için düşünülmüş küçük bir hediyeyle bu süreçte karşınıza çıkabilir ve bu durumda sizi çok mutlu edecek gibi duruyor sevgili Başaklar diyerek Hemen tabağa geçmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışa yapamayacağımızı her fırsatta söylüyorum. Neden <laughs> söylüyorum? Çünkü aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. O yüzden onlar adına tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ben her zaman ay burçlarını bile dinlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü kendiniz için daha iyi bir öngörü oluşturmak adına güneş burcunuzun yanı sıra özellikle yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli sevgili Başaklar diyorum ve bu arada da gördüğünüz gibi tabak aktı. Şöyle bir netleştireyim görüntüyü. Hatta şöyle biraz daha yaklaştırayım. Kahve falından anlayan arkadaşlar lütfen göz atsınlar ve ben kendi gördüklerimle devam edeyim. Şimdi arkadaşlar bakın kocaman bir haberiniz var bir kere. Hakikaten sizin için büyük bir haberden bahsediyorum. Bu süreçte alacağınız kendi hayatınızla alakalı bir haberden. Bu örneğin işsizseniz bir yere iş başvurusunda bulunduysanız olumlu bir sonuç olabilir. Bir davayla alakalı bir haber bekliyorsanız olumlu bir sonuç olabilir. Yani kendi hayatınızla alakalı böyle beklediğiniz büyük önemli bir haber varsa bu haber bu süreçte size gelecek gibi duruyor ve gerçekten bu haberle birlikte de üzerinizden bir yük kalkacak gibi duruyor. Umuyorum ki tez vakitte, hatta bu falı dinler dinlemez bu haberi alın sevgili Başaklar. Hane içinde biraz böyle kargaşa olabilir bu süreçte aynı zamanda. Yani her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eşle, çocuklarla ya da anne, baba, kardeş, ev arkadaşı yaşadığınız kişilerle böyle bir kargaşa olabilir. Onlardan birinin hayatında böyle bir enteresanlık <laughs> olabilir ve kötü bir şeyden bahsetmiyorum bu arada ama normal dışı bir şeyden bahsediyorum. Normal dışı bir gelişmeden bahsediyorum. Bazı böyle ufak tefek telaşlar olabilir ama tatlı telaşlar yine dediğim gibi. Örneğin bekarsanız belki kendiniz için, belki varsa böyle abladır, abidir, kardeştir, belki evlat, böyle bir evlilik kararı, bir nişan kararı, böyle bir şey de olabilir, bir bebek haberi. Yani böyle aile içinde bir tatlı bir telaştan bahsediyorum. Böyle bir durumunuzda olacak gibi görünüyor efendim. Bunun yanı sıra <clears throat> bakın sizin beyninizi bir süredir böyle yiyen, kemiren bir kişi varmış. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Bir konuyla alakalı yani ya sizden bir şey istiyor, böyle sürekli tepenizde, sürekli bir şeyi size dikte etmeye çalışıyor gibi. Bu kişiyle tartışmamaya lütfen çalışın. Neden böyle söyledim? Çünkü böyle bir ona karşı açıkçası bir dolmuşsunuz. Bir böyle Sabrınız zorlanıyor. Bu kişi de kimse ve sizden ne istiyorsa hakikaten böyle bir sarmış durumda şu anda size. Tartışmamanızı öneririm. Neden? Tartışırsanız ne olur? Belki bir şey olmaz ama gereksiz yere bir kırgınlık olabilir. Çünkü bu kişi kimse yine size yakın birisi anladığım kadarıyla. Olmaması adına belki daha usturuplu bir şekilde önünü kesebilirsiniz ya da artık her neyse istediği ona o istediğini verebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Negatif anlamda bazı enerjiler var üzerinizde yine her zaman olduğu gibi. Hani göz dediğimiz, nazar dediğimiz türden bazı negatif enerjiler var. Bu enerjilerden de lütfen herkes kendi inancı gereği kurtulmaya çalışsın derim. Çünkü önünüze bazı blokajlar koyabilir bu üzerinizdeki negatif enerjiler diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden danışanlarım, dinleyenlerim, abonelerim bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için melek kartlarımızdan 3 tane kart çektik. Ben bu kartların enerjilerine gerçekten çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve bizim için çok başarılı geçiyor. O yüzden açıkçası size gelen mesajları da çok merak ediyorum. Kartlarınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim siz sevgili Başaklardan. Bu tükenen nefesim için bir ricam olacak. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü neden? Çünkü hem aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek adına hem de böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına çok ihtiyacım var. Bunu tekrar hatırlatmak isterim ve kartlarınıza geçiyorum. Şimdi ilk kartımız aşk kartı. Şöyle bir flaşı kapatayım parlamasın arkadaşlar. Evet. Şimdi yani gelebilecek herhalde en güzel kartlardan biridir. İkinci kartımız nefes al kartı. Üçüncü kartımızsa evet kartı. Şimdi birinin kalbine bir imzadan bahsetmiştik ki fincanda da işte bu enerjiye gerçekten bayılıyorum. Burada da size melekler diyor ki efendim sana aşk var. Yaşadığın, şu an birlikte olduğun bir ilişki varsa bu ilişki zaten bir aşk, gerçek bir aşk. Yoksa da hayatında yeni bir aşka doğru ilerlediğin bir süreçtesin diyor. Daha ne desin efendim. Nefes al. Burada size diyor ki yani bazı yükler var. Bazı şeyleri kendinize yük yapıyorsunuz. Bu yüklerden artık kurtulma vakti. Daha kendiniz olma, kendiniz için yaşama vakti. Üçüncü kartımız da zaten gelebilecek en net ve en güzel kartlardan biri bence. Evet kartı. Bu da Sizin kalbinizdeki sorunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Ben gelen 3 karta da bayıldım. Enerji mükemmel arkadaşlar. Hakikaten herkes kendi hayatına göre bu gelen mesajları da eminim ki alıp kabul etmiştir diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve bir sonraki videomda herkesle sağlıkla, sıhhatle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.